Karotis arterlerimiz boynumuzun her iki yanında beynimizi besleyen ana atar damarlarımızdır. Halk arasında genellikle buna şah damar adı verilmektedir. Bu atar damarlarımızda ateroskleroz dediğimiz damar sertliğine bağlı özellikle beynin içini besleyen atar damarın başlangıcında bir takım plaklar oluşmaktadır. Bu oluşan plaklar zamanla damar lümeninde ciddi bir darlığa sebep olarak beynimizin daha az miktarda kanlanmasına ya da bu plaklar üzerinde oluşan bir takım pıhtıların plak üzerinden koparak beynin daha küçük damarlarını tıkaması sonucu felç dediğimiz olaylarla hastalarımızın karşı karşıya kalmasına neden olurlar. O yüzden çok ciddi bir rahatsızlıktır ve bu rahatsızlık daha felç aşamasına gelmeden mutlaka tedavi edilmelidir. Bunun bir takım belirtileri vardır. Bu belirtiler nelerdir? Geçici olarak kolumuzda güç kaybı ya da geçici görme bozuklukları, gözümüzde böyle bir takım halelerin oluşup zaman içerisinde kaybolması ya da bazen hastalarımızda baygınlık gibi bir takım rahatsızlıklar genellikle bizleri bu tür bir rahatsızlığın olabileceği konusunda şüphelendirir. O nedenle eğer hastalarımızda bu tür rahatsızlıklar var ise beyin damarlarında da bir darlık olabileceği ön şüphesiyle mutlaka bir kalp damar cerrahına ya da nöroloğa başvurmaları gerekmektedir. Eğer biz bu rahatsızlığı zamanından önce, yani zamanından önce derken felç geçirmeden önce teşhis eder isek felci de kesinlikle önleyebiliyoruz. Bu nedenle çok önem verilmesi gereken rahatsızlıkların başına gelmektedir. Tedavisi de başlangıçta ilaç tedavisi olmakla beraber eğer oradaki darlık belli bir seviyenin üzerine gelmişse burayı stentle açmak ya da stente uygun olmayan hastalarda cerrahi ile beraber oradaki kirecin tamamen temizlenmesi işlemi ki biz buna cerrahi olarak karotis endarterektomisi işlemi adını vermekteyiz. Oradaki plağı tamamen damar içinden çıkartarak hastalarımızın sağlıklı bir şekilde damarına kavuşmasına vesile oluyoruz. Bu nedenle bu tür rahatsızlıklar olabilecek olan hastalar böyle bir rahatsızlığın farkına da olarak zamanından önce mutlaka doktora başvurmaları ve gerekli tedavileri yaptırmaları hastaların felç gibi çok ciddi ve geri dönüşümsüz bir takım rahatsızlıklarla karşı karşıya kalmasını önleme açısından en önemli harekettir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.